Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, sıfır otomobiller bayilerini gezmeye devam ediyoruz. Ağustos'un 11'ine geldik ve Opel cephesine bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Opel'de Corsa'lar, Crossland'lar, Astra'lar bayilerin elinde mevcut. Liste fiyatlarından da aşağı olduğunu size hatırlatalım arkadaşlar. Corsa GS paketler 1 milyon 260 bin lira civarında. Essential'lar 1 milyon 280 bin liraya alınabiliyor. Yani liste fiyatlarından daha indirimli fiyatlarla alınabiliyor. Ve aynı zamanda Crossland'da arkadaşlar 150 bin TL 12 ay 0 faiz kampanyası da var. <clears throat> Ulaşılabilirlik olarak tabii ki bayilerin elinde yine söylüyorum arkadaşlar, Opel araçlar mevcut. Tüm bayilere giderek yine detaylı bir şekilde de fiyat isteyebilirsiniz. İndirim olarak karşınıza mutlaka çıkacaktır. Diğer marka modellerle yine karşınızda olmaya devam edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.